Merhabalar, Lif Uzmanı kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü çalışmamda sizlere oldukça kolay ve güzel bir model hazırladım. Modelimin sahibi Renklerin Uyumu Seher. Kendisini Instagram'dan takip alabilirsiniz. Sipariş almaktadır. Hem takip alıp hem de sipariş vermek isterseniz kendisine ulaşabilirsiniz. Renklerin Uyumu Seher sayfasından. 3 renk ipe ihtiyacımız var. Zeminimiz için pembe, çiçeklerimiz beyaz, yeşil rengimiz, pardon 4 renk, bir de sarı rengimiz var çiçeklerimizin ortasına yerleştirmek için. Tığım 5 numara 1.50 milim. Elinize yatkın her numara tığı kullanabilirsiniz. Ayrıca ip kesimlerimde kullanmak için makasım var. Bir de çiçeklerimizin ortasına dikmek için inci kullanacağız. Dilediğiniz boyuttaki inciyi kullanabilirsiniz. Modelin yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Abonelik ücretsizdir. Abone olup zil sesini aktif hale getirirseniz en yeni videolarımdan haberdar olmuş olursunuz. Modelimin zeminini pembe ile başlayacağız. Pembe rengimizi aldık. Açık bir pembe. Öncelikle her zamanki yaptığımız gibi orta halkamız için 6 adet zincir çekiyoruz. Zincirimizi çektik ve ilk zincirin tepesine sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum. İpimi bir miktar uzattım. Bir tane fıstık yapıyorum. Kapatıyorum fıstığımı. 2 zincir çektim. Aynı yuvanın içine bir fıstık daha yapıyorum. Kapatıyorum fıstığımı. 2 zincir çekip aynı yuvanın içine bir fıstık daha yapıyorum. Kapatıyorum fıstığımı. Yine 2 zincir çekip aynı yuvamın içine bir fıstık daha yapıyorum. Bu şekilde yuvamızın içine toplamda 6 adet fıstık yapıyoruz. 5. fıstığımı da yaptım. Yine son olarak 2 zincirimi çekiyorum. 6. fıstığımı da yapıyorum. Kapatıyorum fıstığımı. Tekrar 2 zincir çekip ilk fıstığın tepesine sabitliyoruz. Bir zincirimi çektim. 6 tane fıstığımızı tamamladık. İpimi yine uzatıyorum. Üzerine aldım. Bir tane fıstık yapıyorum. Kapatıyorum fıstığımı. Bir zincir çekip aynı fıstığın üzerine bir fıstık daha yapıyorum. Dibine bir fıstık yapıyorum.
İkisini beraber kapatıyorum. İki zincirimi çektim. Yine üzerine aldım tığımın ikinci fıstığın üzerine bir tane fıstık yapıyorum. Kapatıyorum fıstığımı. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık. İkisini beraber kapatıyorum. İki zincirimi çekip üzerine aldım ve üçüncü fıstığıma geçiş yapıyorum. Yine bir tane fıstık yapıyorum. Kapatıyorum fıstığımı. Bir zincirimi çektim. Aynı fıstığın üzerine bir fıstık daha yapıyorum. Dibine bir fıstık yapıyorum. Ve ikisini beraber kapatıyorum. İki zincirimi çekip kalan fıstıklarımın üzerine de aynı işlemi uygulayarak sıramızı tamamlıyoruz. Sıralarımızı tamamladık. İlk yapmış olduğum fıstığın tepesine sabitliyorum. Bir zincirimi çektim. Tekrar ipimi uzatıyorum. Aynı fıstığın üzerine bir fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çekip aynı fıstığın üzerine bir fıstık daha, dibine bir fıstık daha yapıyorum. Ve karşıya bir fıstık. Üçünü beraber kapatıyoruz. Tekrar bir zincirimi çektim. Aynı fıstığın üzerine bir fıstık, yani son yapmış olduğum, üçünü beraber kapamış olduğum fıstığın üzerine bir fıstık, dibine bir fıstık, ikisini beraber kapatıyorum. İki zincirimi çektim. Bir sonraki fıstık üzerine bir fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çekip aynı fıstığın üzerine bir fıstık daha yapıyorum ve dibine bir fıstık yapıyorum. Karşıya bir fıstık yapıyorum. Üçünü beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Tekrar tepeye bir, dibine bir fıstık yapıyorum. İkisini beraber kapatıyoruz. Bir iki zincirimi çekip bir diğer dilimime de aynı işlemi uygulayarak sıra sonuna kadar gelelim. Sıramızı tamamladık. İki zincirimizi çekip ilk yapmış olduğumuz fıstığın içine sık iğne ile sabitliyoruz. Tekrar ipimizi uzatalım. Olduğumuz yere bir tane fıstık yapalım. Kapatalım fıstığımızı. Yine bir zincir çekiyorum. Aynı fıstığın üzerine bir fıstık, dibine bir fıstık ve karşıya bir fıstık yapıyorum. Üçünü beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Tekrar tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık, Ve karşıya bir fıstık yapıyorum. Üçünü beraber kapatıyoruz. Bir zincirimi çektim. Tekrar tepeye bir fıstık yapıyoruz. Dibine bir fıstık yapıyoruz. İkisini beraber kapatıyoruz. Bu sonda kapamış olduğumuz ikili fıstığımız bizim artırmamız oluyor. Her dilimin sonunda bu işlemi uygulayacağız. Artırma işlemimiz sürdüğü sürece. Şu anda fıstık sayımız 3'e çıkmış oldu. Buradaki fıstık sayımız 7 olana kadar bu işlemi dolanarak tekrar edeceğiz. 7 sıra olduktan sonra 3 sırada kesme işlemi uygulayarak modelimizin zeminini hazırlamış olacağız. Hemen ben modelimin zeminini, yani 7 sıra olana kadar arttırma işlemini yapayım. Sizler de yapın ve diğer bölümlerine geçelim. Modelimizin orta kısmını tamamladık. 3 fıstık olana kadar beraber örmüştük. Şu kısımda 7 fıstık olana kadar artırma işlemimizi devam ettik. 7 fıstıktan sonra modelimize şöyle çiçek şeklinde dilimlere ayırıyoruz. Hemen dilimlerimizin yapılışına geçelim. Ben 4 tanesini ördüm. Bu kısmı da beraber tamamlayalım. Bu kaldığımız köşeden bir tane fıstık yapıyoruz. Bu fıstığımızı kapatmıyoruz. Karşıdan bir fıstık alıyoruz. İkisini beraber kapatıyoruz. Bir zincirimi çektim. Tekrar tepeye bir fıstık yapıyorum. Dibine bir fıstık yapıyorum. Ve karşıya bir fıstık yapıyorum. Üçünü beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Tekrar tepeye bir fıstık yapıyorum. Dibine ve karşıya. Üçünü beraber kapatıyoruz. Bir zincirimizi çektik. Tekrar tepeye bir, dibine bir, karşıya bir fıstık yapıyoruz. Üçünü beraber kapatıyoruz. Bir zincirimi çektim. Tekrar tepeye bir fıstık yapıyorum. Dibine bir fıstık yapıyorum. Ve karşıya bir fıstık yapıyorum. Üçünü beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Tekrar tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık, karşıya bir fıstık. Üçünü beraber kapatıyoruz. Bir zincirimi çektim.
Tekrar tepeye bir fıstık yapıyorum. Dibine bir fıstık yapıyorum. Karşıya bir fıstık yapıyorum. Ve üçünü beraber kapatıyoruz. Bir zincirimizi çektik. Burada bir tane eksiltme yaptığımız için buradaki fıstık sayımızın 6 olması gerekli. 1, 2, 3, 4, 5, 6 fıstığımızı yaptık. Modelimizi çeviriyoruz. Tekrar tepeye bir fıstık yapıyorum. Karşıya bir fıstık yapıyorum. İkisini beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Tekrar tepeye bir fıstık yapıyorum. Dibine bir fıstık yapıyorum. Karşıya bir fıstık yapıyorum. Üçünü beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Tekrar tepeye bir, dibine bir, karşıya bir fıstık. Üçünü beraber kapatıyoruz. Tekrar tepeye, dibine ve karşıya. Üçünü beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Tekrar tepeye, dibine ve karşıya. Üçünü beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Tekrar tepeye, dibine ve karşıya. Üçünü beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çekip yine modelimi çevirdim. Artık fıstık sayımız 5'e düşmüş oldu. Tekrar tepeye ve karşıya. İkisini beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Tekrar tepeye, dibine ve karşıya. Üçünü beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Tekrar tepeye, dibine ve karşıya. Üçünü beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Tekrar tepeye, dibine ve karşıya. Yine üçünü beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Tekrar tepeye, dibine ve karşıya.
Üçünü beraber kapatıyoruz. Bir zincirimizi çektik. Gördüğünüz gibi artık fıstık sayımız 4'e düşmüş oldu. Eğer modelimiz, bakın burası düz tarafı. Modelimizin bitmiş, dilimimizin bitmiş hali burada olsaydı ipimizi koparırdık. Ama modelimizin bitmişi, dilimimizin bitmişi zaten düz tarafta olduğu için ben hiç ipimi koparmıyorum. Şöyle ipimi uzatıp içinden geçirip bir zincir çekiyorum. Aşağıya doğru iniş yapıyorum. 3 tane iniş yaptım. Aşağıya doğru 3 fıstık. 2 zincir çekip hemen karşıya geçiş yapıyorum. Tekrardan ipimi uzattım, bir tane fıstık yapıyorum ve karşıya bir fıstık daha yapıyorum. İkisini beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Tekrar tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık, karşıya bir fıstık yapıyorum. Üçünü beraber kapatıyoruz. Bir önceki dilimde olduğu gibi bu dilimimizde aynı şekilde tamamlıyoruz. Bütün dilimlerde aynı işlemi uyguluyoruz. Bu başta kestik. İkisini beraber topladık. Sonuna kadar ördük, 6 fıstık oldu. Dönüşte yine bu başta kestim. Sonuna kadar ördüm, 5 fıstık oldu. Tekrar döndüm, son sıramda bu başta kestim. 4 fıstık ördükten sonra aşağıya doğru iniş yapıp diğer dilimime geçtim. Bütün dilimlerde aynı işlemi uygulayacağız. Hemen ben burayı bitiriyorum ve kenar oyasına geçişimizi yapalım. Dilimlerimizi artık tamamladık. Kenar modelimize geçişimizi yapalım. Yine ben aşağıya doğru inişimi gerçekleştirdim. Zincirin ortasına bir tane sık iğne yapıyorum. Bir tane örümcek yapıyorum hemen. Üzerine aldım. Bir sonraki gelen fıstığın, bakın şuraya tam bir tane fıstık yapıyorum. Kapatıyorum fıstığımı. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip bir pıtırcık yapıyorum. Tekrar bir 5 zincir çekip bir pıtırcık daha yapıyorum. Yine bir 5 zincir çekiyorum. Bir pıtırcık yapıyorum. Bir tane ipimi uzattım. Yine örümcek yapıyorum. Aradaki fıstığa yine sabitledim. Tekrar bir örümcek yapıyorum. Bir sonraki araya bir fıstık yapıyorum. Kapatıyorum fıstığımı. 1, 2, 3, 4, 5 zincir yapıp tepesine sık iğne ile sabitledim. Tekrar 5 zincir çekiyorum. Tepesine sık iğne ile sabitliyorum. Tekrar 5 zincir çekiyorum. Tepeye sık iğne ile sabitliyorum. Bir zincirimi çektim. Aynı şekilde bir örümcek yapıyorum. İlk gelen fıstık arasına sabitliyorum. Tekrar bir örümcek yapıyorum. Bir sonraki fıstık arasına bir tane fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Yine üzerine beşer zincirden oluşan fıstıklarımı yapıyorum.
Pardon, pıtırcıklarımı yapıyorum. Ağzımız fıstığa alıştı. Bir zincirimi çekip bir örümcek yapıyorum. Yine ortaya batıyorum ilk gelen. Tekrar örümcek yapıyorum. Bir sonraki fıstık tepesine kapatıyorum. Yine 4-5 adet zincir çekip bir pıtırcık yapıyorum. 5 adet zincir çekiyorum, pıtırcık yapıyorum. 5 adet zincirimi çekip pıtırcık yapıyorum. Bir zincir çekip yine örümcek yaptım. Şöyle orta kısma sabitliyorum. Tekrar bir örümcek yapıyorum. Bir sonraki araya fıstık yapıyorum. Kapatıyorum fıstığımı. 5 zincir çekiyorum. Tepeye bir pıtırcık yapıyorum. Tekrar 5 zincir çekiyorum. Sık iğne ile batıyorum, bir pıtırcık yapıyorum. Tekrar 5 zincir çekip bir pıtırcık yapıyorum. Bir zincirimi çekip ipimi, bir tane örümcek yapıyorum ve şu ara kısma yine sık iğne ile sabitledim. Bu şekilde kenarımıza da böyle bir kenar oyası yapıyoruz. Ben bunu tamamlayacağım. Kenarda dursun. Hemen sizlerle üzerinde süslemede kullanacağım motiflerime geçişimi yapıyorum. Orta kısmı yapabilmek için sarı rengimi aldım. 7 adet zincir çekiyorum ve ilk zincirime batarak bir halka oluşturuyorum. Bir zincir çektim, ipimi uzattım. Aynı halkanın içine fıstık dolduruyorum. Kapatıyorum. 2 zincir çektim araya. Aynı halkanın içine yine bir fıstık daha yapıyorum. Kapatıyorum. 2 zincir çekip aynı halkanın içine bir fıstık daha yapıyorum. Kapatıyorum. 2 zincir çekip aynı halkanın içine bir fıstık daha yapıyorum. Kapatıyorum. Bu şekilde halkamın içine 8 adet fıstık yapıyorum. 8 adet fıstığımızı yaptık. 2 zincir çekip ilk yaptığımız fıstığın içine batıyoruz. 2 zincir çekip ipimizi burada kesebiliriz. Bu orta göbeğimiz. Beyaz ipimizi alalım hemen.
Bir tane başlangıç zinciri çekiyoruz. Ortaya yapmış olduğumuz sarı göbek kısmını alıp herhangi bir aradan girişimi yapıyorum. Ben kaldığım yerden yapacağım girişimi. İpimi uzattım. Bir tane fıstık yapıyorum. Kapatıyorum fıstığımı. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip tepeye bir pıtırcık yapıyorum. Yine 5 zincir çekiyorum. Tepesine bir pıtırcık yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çekip 4 çekelim dar olmasın. 3 zincir çekip dibine sabitledim. Tekrar bir 3 zincir çekiyorum. Bir sonraki yuvanın içine fıstığımı yapıyorum. 7 adet doldurdum ben. Kapatıyorum fıstığımı. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip tepeye pıtırcık yaptım. Yine bir 5 zincir çekip tepeye pıtırcık yapıyorum. Tekrardan 4 zincirimi çekip dibine iniş yapıp sık iğne ile sabitledim. Yine bir 4 zincir çekiyorum. Bir sonraki iki fıstık arasına bir tane fıstık yapıyorum. 6 ve 7. 7 sefer doldurdum. Kapatıyorum fıstığımı. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip tepesine sık iğne ile sabitledim. Yine bir 5 zincir çekiyorum. Tepesine sık iğne ile sabitliyorum. 4 zincirimi çektim. Dibine sık iğne ile sabitledim. Bu şekilde. Kalan çiçeklerimize de, yani kalan ara kısımlara da aynı işlemi uygulayalım. Evet, modelimizi genel olarak tamamladık. Çiçeklerimizi de yaptık. Şu şekilde yeşil ile saplar yapacağız. Hemen onun yapımına da geçelim. Başlangıç noktamız şuradan saydığınız zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane. 6. fıstığın tepesine sabitliyorum. İpimi uzattım, olduğum yere bir tane fıstık yapıyorum. Fıstığımı kapatıyorum. İkinci yapacağım kısım hemen bu fıstığın şu sıranın buradaki birinci fıstığı değil de ikinci fıstığının arasına sık iğne ile sabitliyorum. Kapatıyorum. Tekrar bir tane fıstık yapıyorum. Çok fıstıklarınız uzun çalışmayın. Kapatıyorum fıstığımı. Bu seferki fıstığımı bağlayacağım noktada alt sıranın ikinci boşluğu, yani ilk boşluk değil de ikinci boşluğu şu kısmına sabitliyorum. Yine buraya bir tane fıstık yapıyorum hemen. Kapatıyorum fıstığımı.
Yine hemen diğer noktayı göstereceğim sizlere. 1, 2, 3, 4, 5. sıranın 1, 2, 3, 4. fıstığına. Bakın 1, 2, 3, 4. fıstığına sabitliyorum. Şöyle ara kısmına yine. Tekrar ipimi uzattım, bir zincirimi çektim. Olduğum yere bir tane fıstık yapıyorum. Kapatıyorum fıstığımı. Bir alt sıranın, yani 1, 2, 3, 4. fıstık olan sıranın tam orta kısmına sabitliyorum. Buraya sabitlememi yaptım. Tekrar bir tane fıstık yapıyorum olduğum yere. Kapatıyorum fıstığımı. Yine bir üst sıranın, bakın 5. buradaki, burası 4. sıramız, yani 4 fıstıklı olan sıramız. Buradaki fıstığımızın 1, 2, 3, 4. kısmına sabitliyorum tekrardan şöyle içine. Bir zincirimi çekip tekrar bir tane fıstık yapıyorum. Kapatıyorum fıstığımı. Yine bir üst sıranın şöyle arasına birinci fıstığın hemen yanına sabitliyorum. Tekrar ipimi uzatıp buraya bir fıstık daha yapıyorum. Kapatıyorum fıstığımı. Yine bir üst sıranın, bakın birinci fıstığına değil ikinci fıstığına şöyle içinden sabitledim. Tekrar bir zincirimi çekip son bir fıstık daha yapıyorum. Biraz karışık duruyor. O yüzden bir tane daha yapacağım sizlerle birlikte anlaşılır olması için. Son fıstığımı da yine buradan hemen söyleyeyim. Bitiriş noktamızın bir altındaki kısma sabitledim. İki zincir çekiyorum. Aynı zincirin karşısına sık iğne ile sabitliyorum. İpimi uzattım. Buraya bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım fıstığımı. Çaprazlama gittiğimiz için hemen yanındaki fıstığa değil de şöyle onun yanındaki ikinci fıstığa sabitliyorum. Tekrar ipimi uzattım. Olduğum yere bir tane fıstık yapıyorum yine. Kapatıyorum fıstığımı. 5. sıranın fıstığının hemen arasına sabitliyorum. İlk fıstığını. Tekrar ipimi uzattım. Olduğum yere bir fıstık yapıyorum.
Kapatıyorum fıstığımı. Bunu bağladığım noktada yine 1, 2, 3, 4. fıstık. Arasına sabitliyorum. Bir zincirimi çekip tepeye bir tane fıstık yaptım. Kapatıyorum fıstığımı ve bir alttaki dördüncü, yani 4 fıstıklı olan kısmın ortasına sabitliyorum. Tekrar olduğum yere bir tane fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Şöyle baktığınız zaman şuradaki değil de şu yanındaki fıstığa sabitliyorum. Tekrar ipimi uzattım. Bir fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Bir üst sıranın ara kısmına yine sabitleme işlemimi yapıyorum. İlk fıstığın yanına. Tekrar olduğum yere bir tane fıstık yapıyorum. Kapatıyorum fıstığımı. Bir üst sıranın birinci fıstığına değil ikinci fıstığına sabitliyorum. Tekrar ipimi uzattım. Bir tane fıstık yapıyorum. Kapatıyorum fıstığımı ve üstteki fıstığın tepesine, yani zincirin olduğu kısma tekrar sabitledim. İki zincir çekip bir sonraki araya geçişimi yaparak devam ediyorum. Bu şekilde bütün kenarımızda, bütün modelimizi üzerine dilimlere aynı işlemi uygulayarak sıramızın sonuna kadar gelelim. Modelimizin yeşil şöyle çiçek sapı şeklinde puflarımızı da bitirdik. Sıra çiçek dikimine geldi. Ben orta çiçeğimi diktim. Şöyle bir tanesini de sizlere göstereceğim. Sonra kalanı da tamamlarız. Hemen çiçeğimi şöyle bu noktaya yerleştiriyorum. Tam bu yapmış olduğum kısımların ortasına alttan ipimi takıyorum. İpimi ben beyaz kullandım çünkü altına geçirmiyorum ama altına geçirirseniz pembe kullanabilirsiniz. Bu sefer de pembe buralarda gözükeceği için beyaz kullanmanız daha iyi olur. Şöyle sarıların etrafından dikerek ilerliyorum. Çiçeğimin sağlam olması için hemen hemen her sarının tepesine batıp çıkıyorum. Son olarak da ortasına inci dikeceğim. Kızım incileri hazırlıyor, benim küçücük minicik kızım elleriyle, minik elleriyle. Hemen kızımdan isteyeceğim incimi ben. Ver bakayım tatlım. Hı. Teşekkür ederim. İncimizi taktık. Ve buraya da yer takıyoruz incimizi. Bu şekilde. Bütün çiçeklerimizi aynı şekilde bu köşelere dikip yerleştirelim. Modelimizi tamamladık. Çiçeklerimi de diktim ben. Sizler de bu şekilde çiçeklerinizi yerleştirip dikebilirsiniz. Şöyle modelimizin arkasına da bakalım. Herhangi bir dikiş geçirmedik. Beyaz ile diktim. Ama geçmedi.
Benimle birlikte ördüğünüz için teşekkür ederim. Sağlıklı kalın, hoşça kalın. Yepyeni videolarda görüşmek dileğiyle.